Evet.
Bugün kimin doğum günü var?
Anne bak buna.
He.
Bak anneciğim.
Ne, tavuk mu var orada? Horoz.
Onu gördün mü?
Evet.
Horoz, horozlar şey mi yapar?
Büyük horoz.
Tavuk.
Evet.
Horoz, şey, horoz yumurta mı yapar?
Yok, horoz yumurta yapmaz.
Aa, ne tatlı. Ne tatlı. Bak kalkıyor. Koku. Koku nasıl tatlı? Bak pislendi.
Hadi gel. Kim gördü bizi?
Gel buraya. Gel. Çok tatlısın. Ne oldu? Düğüne mi gidiyorsun böyle giyindin? Gel. Hadi içeride düğün yapıyoruz. Gel. Ama bu arada kapalı.
Prensese bak.
Gel gel. Annem, annem, annem ben. Nasıl? Ama e, ne var zaten? Hadi açtım gel.
Hadi.
Benimki anne.
Elizan.
E bak.
Doğum günün kutlu olsun. Hadi sen de sarıl Elizan oğlum.
Ben benimki bekle bekle. İyi ki doğdun Elisa.
Doğum günün kutlu olsun Elizan. Hadi aç bakalım.
Bakayım. Ay bu da bana Ben bekle ben.
Aç kızım. Aç aç. Beğenir misin?
Bu ne? Yastık mı? Bak arkasına bak böyle. Aa yatak. Yatak. Yatak.
Evet. Beğendin mi?
Aa. Ezan buna? Tamam
Bu da çilekli örtü.
Ben bunu yemek.
O Mert İsmail'le birlikte yiyeceksin.
Tamam ben Oradan koparma sen.
Hadi onu da aç bakayım.
Burada
Olsun Eliza. Doğum günün kutlu olsun Eliza.
Zıpla zıpla. Öbürü taraftan.
Açayım mı ben?
Oo!
Vallahi bu yapılamadım. Ancak
Annesine ne diyordu?
Evet.
Burada. Ver açayım ver. Ver açayım ver. Bunu açalım. Kumandayı kim bastı? Kumanda.
Açabildi mi?
Aa, Ezan basmış. Lego mu?
Lego ve puzzle çıktı.
Öbürleri içinde ne var ya? İçinde bir şeyler var.
Bu da kumbara olacak bak.
Aa, ay bir Aa, yine bak bak.
Aa!
Çok farklı. Kare kare. Ay
Ne oldu? Bir bakayım.
Ben de bakayım. Bak gözüne koy.
Aa!
Hayır benim parçamı
Oo!
Anne yatak almış. Onunla bak baksana.
Kızlar ne yapıyorsunuz?
Bir sürü.
Ты тоже ver sen de bir tane hediye. Sende var ya üç tane ruj. Bir tane küçük ver.
Anne. Anne o da bana hediye çekti.
He? Evet sana vermiş.
Ne diyeceksin? Ne diyeceksin?
Teşekkür ederim.
Hadi şimdi şarkıyı söyle hadi.
Tamam. Bunu e, bunu bıçakla bıçakla şey yapacaksın. Süreceksin.
Yok onu veremeyiz. Çünkü o bitmiş. Başka ver.
Ha, kapağı ver.